Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. The Executioner Horror Game adında değişik bir korku oyunuyla daha karşınızdayım. Böyle değişik korku oyunlarının videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Burada değişik bir korku oyunu arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Burada arkadaşlar cellatın korkunç evi gibi bir şey oyunun Türkçesine çevirdiğimizde. The Executioner mıdır ne boksa işte şey demekmiş, cellat demekmiş. Zaten adamı görüyorsunuz burada. Cellata benziyor, böyle baltalı, böyle korkunç bir şey. Bugün bunun evinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz yavaştan başlıyor. Burada diyor not da bir şeyler diyor. Ne diyor abi burada bu? Bir şeyler yazıyor arkadaşlar, gördüğüm gibi değişik bir şey. beş günüm var diyor bu evden kaçmak için diyor. Birinci günden başlıyorsun diyor. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle değişik bir oyun, yine evden kaçma oyunları gibi. Oğlum bu nasıl bir şey la? Oğlum bu ne böyle la? Şeyi çok kötü arkadaşlar, hassasiyeti baksanıza dönmüyor. Vallahi tuhaf bir oyun. Şuradan yürüyelim arkadaşlar. Aa şurada bir şey var la, bu neymiş? Ne oluyor lan? Oğlum ne ara gelmiş bu? Sen ne ara geldin la? Arkadaşlar bu ne ara geldi? Işınlandı mı? Ne oldu buna? Tövbe estağfurullah. İkinci gün oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani saçma sapan öldük abi. Abi baksana bu nasıl bir dokunmatik ya? Kim yapmış oğlum bu oyunu? Adam burada mı lan diyeceğim. Yok burada değil. Oradan gelmiş o zaman bu. Tam burada bir şey var arkadaşlar. Bunu bir alalım. Bu neymiş abi? Adamı mı vuracağız bununla? Yoksa başka bir şey mi yapacağız? Bilmiyorum ki. Şuradan bakayım arkadaşlar, adam adam geliyor mu gelmiyor. Burada kameralar var arkadaşlar. Bakın burada kameraları görebiliyoruz. Yatak odası diyor. Adam geliyor mu? Bakayım şöyle de bir. Gelmiyor galiba. Burası arkadaşlar bizim oda. Bak bizim odayı görüyoruz. Gelirse buradan görebiliriz. Tamam. Eğer canlı gösteriyorsa derken geliyor. Vurabileceğim mi? Aa, vurabiliyor mu arkadaşlar? Vurayım mı? Aa tam kafasından vurdum lan, öldü. Şeyi geri verebiliyor musun bana? Arkadaşlar geri veremiyor. altmış beş saniye gelmeyecek diyor. Tamam abi. Bunun arkadaşlar şeyi çok kötüymüş ya. Şu analoğu var ya. Ya analog diyorum. Oyunun şeyi çok kötü. Buraya saklanabiliyoruz. Tamam. Güzel, buraya saklanabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da öğrenmiş olduğumuz iyi oldu. Oğlum ne oluyor lan? Bakın şeyi çok kötü yani, böyle şey. Hassasiyeti çok kötü oyunun. Hiç beğenmedim. Bu kapıdan mı kaçacağız lan? Bu kapının kilidi var. Ha kilit falan bulacağız o zaman. Şuraları mı açacağız? Bakayım bir. Adam gelecek oğlum, dur. Adam hala burada arkadaşlar. Kaybolunca herhalde gelecek. Burada mı doğar? Nerede doğar bilmiyorum ki. Şu analog ne tuhaf bir analog arkadaşlar. Açılmıyor. Hah açtım. Bayağı değişik arkadaşlar. Bu altmış beş saniye gelecek herhalde. Bura açılmadı derken adam geldi. Adam gidiyor arkadaşlar, bizi görmedi. Görme görme görme. Abi bu hassasiyet neymiş arkadaşlar? Bu oyunun hassasiyeti iğrenç bu arada. Hani o kadar kötü ki anlatamam. Burada bir yazı gibi bir şey var ama etkileşime geçemiyoruz. Tamam. Şuradan gidelim arkadaşlar. Burada da bir saklanabilecek yerler var. Nasıl saklanıyor abi? Mezar mı burası? Aa, mezar gibi bir şey arkadaşlar, görüyor musunuz? Değişik bir yer. Burada saklanacak yerler var. Gelirse saklanırız derken oğlum bir anda böyle dönünce dedim ki adam mı yakaladı bizi dedim. Vallahi billahi bakın şurada bir yer var arkadaşlar. Açılıyor galiba. Şuraya bakalım. Bura açılıyor mu hocam? Bura açılıyor. Tamam. Aa, oğlum bak şu dönmüyor ya, benim gıcığıma gidiyor. Baksanıza arkadaşlar. Ekranı çok kötü yapmış bu oyunun yapımcısı kimse artık.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oynamak için bunu bulduk. Bununla bugün idare edeceğiz. Farklı daha güzel korku oyunları bulacağım, paylaşacağım. Sizin de yorumlarda önerdikleriniz var. Onları da çekeceğim yakında. İnşallah yakında gelecekler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada adam adam olabilir mi? Adam orada orada. Bakın orada orada. Orada mı lan? Geliyor mu beni görünce? Bak orada orada görüyor mu arkadaşlar? Bizi görmüyor galiba. Bakın orada gidiyor. Şu aşağıda gizli bir yer mi vardı arkadaşlar? Aa buraya var la. Burada ne varmış? Bura açılıyor mu? Burada açılıyor arkadaşlar. Tamam, burayı da açtık. Aa burayı açıyorduk. Tamam. Oğlum bu nasıl bir dokunmatik? Irzını sikeyim oyun yapımcısı. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şu garajı açmıştık en son. Abi dokunmatik arada gidiyor. Ben bazı yerleri keserim zaten arkadaşlar. Yani böyle mal gibi böyle böyle bir şeyler oluyor. Veya da dokunmatik çalışmıyor. Aa kapı açılıyor lan. Bakın böyle kalıyor bazen mal gibi. Görüyor musun? Hareket etmiyor şu an. Şu an ekranı oynatıyorum, hareket etmiyor. Bunu düzeltiyor. Bir anda düzeliyor, müzeliyor. Yani tuhaf yapmış arkadaş. Bunu nasıl yaptın sen amına koyayım ya? Buraya da mı saklanabiliyoruz? Buraya nasıl saklanıyoruz la? Ana buraya da giriyoruz. Burayı kapatıyor mu? Kapatıyor. Oğlum demek ki bu her yere geliyor. Dikkatli olmam lazım. Şu analoğa dikkat etmem lazım. Oğlum sesi duyunca şu ne denir ona? Bagajın sesini duyunca adam geldi zannettim. Şurada açılıyor mu? Açılıyor. Oğlum burada hiçbir şey çıkmadı. Niye burada hiçbir şeyler çıkmadı? Anahtar mı bu? Anahtar bulacaktık biz. Tamam. Onu unuttum ben arkadaşlar. Bura açılıyor mu? Açılmıyor. Şurası geri kapanıyor mu? Bir bakabilir miyim? Aa gelirse burayı da kapatabiliyoruz. Tamam aç aç burayı. Geri aç burayı aç. Arkadaşlar gelirse diye burayı da kapatabiliyoruz. Tamam, bayağı saklanabileceğimiz yerler var. Yani oyun bayağı sıkıntılı ama en azından saklanabileceğimiz yerler var. O yüzden bu oyunu kolay bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum ben. Bu şey hareket ediyor mu la? Yok, ittirince hareket etmiyor. Bunu yapamamışlar. Bu nasıl bir tablo? Anlamsız bir tablo arkadaşlar. Şuradan gidelim. Burada bir yatak var. Aa, şurada da mı dolap var la? Burada mı? Yok la, bu şeymiş. Duvarmış. Duvar aynı dolaba benziyor. Nasıl bir duvar la bu? Buralar açılıyor arkadaşlar. Buraları açalım. Şurası açılıyor mu? Burayı da açtım arkadaşlar. Bakın burada açıldı. Hiçbir şey çıkmıyor lan. Hiçbir şeyden bir şey çıkmıyor. Bu ne lan? Ne oluyor amına koyayım, bu ne? Adamı kesiyorlar. Tövbe estağfirullah. Bu ne lan? Burada bir şey var mı arkadaşlar? Aa burada anahtar var. Oğlum anahtara ne olmuş? Adamın pa- parmağına sokmuşlar anahtarı. Bu ana kapının anahtarı mıydı arkadaşlar? Bakın adamın kafasını kesiyorlar. Öyle nasıl bir işkence bu amına koyayım. Bir de ayak sesleri geliyor. Adam şurada bir yer. Burada da arkamda bir olabilir. Bak. Duyuyor musunuz? Ayak sesi geliyor. Yakınımda bir yerde. Ben buradan çıkmayayım abi en iyisi. Biraz durayım şurada. Oğlum bu adamı ne hale getirmişler lan böyle? O, o şeyi kapıyı mı açacağız bu anahtarla arkadaşlar? O şey kapısını bir deneyeyim. Farklı kapıyı da açıyor olabiliriz ama bir deneyelim arkadaşlar. Şuradan şunu düzeltelim. Gidelim şöyle yavaşça. Bakın burada bir yerde olabilir. Orada mı? Orada değil. Yakında bir yerde arkadaşlar sesi geliyor. Şuradan bakacağım geçer meçer. Bakayım şöyle. Geliyor mu lan? Yukarıda mı ki lan bu? Nerede bu adam lan? Burada yok. Aha koşuyor. Ne oluyor lan?
Koşup kapıya gitti bak. Oha, orospu çocuğuna bak. Şuradan arkadaşlar bakacağım, o geçerse gideceğim, o kapıyı açmaya çalışacağım. Adi şerefsiz nasıl koşuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Normal kapıya koşuyor. Beni hemen öldür derken buraya geliyor zannettim. O kolunun kapısından gördüm. Şu arka yere gitti arkadaşlar galiba. Şuradan bir bakalım. Koş la. Takıldım, dur dur. Koş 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 koş. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Her yeri açtık zaten. Burası açılıyor mu abi? Oğlum aç şunu. Heh. Burayı açtık arkadaşlar, tamam. Burada dolap şey gibi bir şey var arkadaşlar. Kasa gibi bir şey var derken adam geliyor. Adam geliyor, kaç. Oğlum takılma ya. Takıldım yine ya. Mal gibi duvara takılıyor abi. Zaten analog. Analog mudur, hassasiyet mi? Her şey sıkıntılı abi. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu? Üçüncü gün oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Saçma sapan ikisinde de öldüm. Birinde arkamdan saldırdı. Birinde ne yaptığı belli değil arkadaşlar. Şuraya geri gidelim. Orada bir şey var. Kasa gibi bir yer var. O kasanın anahtarı. Ananı sikeyim. Oğlum ödümü patlattın. Adi şerefsiz. Bu nasıl bir gelme lan? Burada da geziyormuş bu. Ben burada gezmiyor zannediyordum bu ibneyi. Dört gün oldu arkadaşlar. Son iki günümüz kaldı. O kapıyı açtı. O kapıdan arkasında şeyler vardı. Abicim bu adam nerede ya? Şu Anadolu abi baksana, hareket edemiyorum ya. Nereden geliyor bu adam? Yukarıdan mı geliyor? Aşağıdan mı geliyor? Buradan gidelim arkadaşlar, bir de bakalım. Burada değil. Bak burada değil. Burada bir yerler var. Burada bir şey. Aha burada da anahtar var lan. Take the anahtar diyor. Yanlışlıkla anahtar buldum onun. Buraya gelebilir arkadaşlar. Ben şu aşağı doğru gideceğim. Gelir mi gelir. Buraya geliyor mu? Bir bakacağım şuradan. Bakayım geliyor mu buraya? Buraya gelirse ben o kasayı açmaya gideceğim. Kasanın anahtarı mı ki bu? Nereden bu? Kasanın anahtarı da olabilir. Olmaya da bilir. Şu kapıları da açıyor olabiliriz. Aha orada adam var, orada orada. Adam orada arkadaşlar. Ben bir gideyim bununla kasayı açmaya çalışayım. Orada bir kasa var. Yani anlamadım ama açmaya çalışacağım. Bakacağım şuradan. Hatta adam buradan bakayım gidince yapayım arkadaşlar. Buradan geçsin gidince ben yapayım. Arkadaşlar yürüme sesi geliyor. Bakın orada bir yerde. Son iki günüm kaldı. Çok dikkatli olmam lazım. Sonunda bizi öldürüyor yani herhalde. Yakalanmamam lazım. Bu kasanın anahtarı da olabilir. O yukarıdaki kapıların anahtarı da olabilir derken. Oğlum bu kapının içinden geçince ben korkuyorum lan. Adam sanki buradan geliyormuş gibi arkadaşlar, gitti bakın o. O gittiği için şu kasayı açacağım hemen. Açılıyor mu bakayım. Açıyor mu lan bu kasayı? Aa açtı, kasayı da açtı. Burada bir anahtar daha var. Aldım arkadaşlar anahtarı. Koş. Adam geliyor. Koş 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 koş. Adam geliyor arkadaşlar. Koş la oğlum, nasıl yakalandı ya bu? Nasıl yakalandım oğlum ben? Bizimki çok yavaş koşuyor arkadaşlar ya. beş gün oldu. Bir anahtar daha bulduk ama son gün bakalım oyunu bitirebilecek miyim? Yani nereden o şeyler vardı. Orada bir yer daha vardı. Last game arkadaşlar. Son gün. Anahtar elimde mi bilmiyorum. Anahtar elimde mi lan? Yok, düşürmüşüm. Koş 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 koş. Burada mı arkadaşlar bu? İnşallah burada değildir. Ha burada burada burada. Kaç arkadaşlar, şuradan kaçalım. Abi nasıl yakaladın sen beni ya? Puh senin ananı avradını ya. Nasıl bir şey arkadaşlar bu ya? Bakalım arkadaşlar bir sonu falan kötü bir sonu bir şey var mıymış? Öldürdü biz. Ben bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Oraya bir daha geleceğim. O anahtarı aldığım yere bir daha geleceğim. Game over diyor. Bu kadar mı? Sadece hayır, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın ne yapıyor? Bizi baltayla kesiyor, öldürdü.
Değişik bir de müzik çalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yere geldim. Anahtarları buldum. Yani bir iki dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar. Oyun buga giriyor. Bir şeyler oluyor. Mal mal şeyler oluyor. Yani şunu at abi. Buga muga giriyor. Bıktım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şurada bir yer var. Bakın ben oynarken fark ettim. Şuraya saklanalım arkadaşlar. Gelmez inşallah. Buraya görmez. Bakın burada arkadaşlar sarı anahtar var. Buraya takacağız ama şimdi gelecek arkadaşlar. Şuradan bakalım. Ayak sesleri geliyor arkadaşlar. Yani beş dakikadır on dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar. Beni yakalıyor. Mal mal hareketler yapıyor. Koşamıyoruz. Bu daha hızlı koşuyor arkadaşlar bizden. Çok saçma ya. Oyun yapımcısı koşuyor mu lan, bize mi geliyor? Yo. Oyun yapımcısı çok kötü yapmış arkadaşlar. Hassasiyeti desen iğrenç. Yani hiç hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük bu oyunla idare edeceğiz yani. Ne yapalım? Bunu buldum. Bunu çekmek istedim. Yani keşke videodan önce bir test etseydim. Nasıl oynandığına bir baksaydım. Yani ekranında oynanmıyor yani. Oynanacak kadar değil. Çok kötü. Çok sinir etti beni. Gitti mi lan bu? Hayır, orada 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 orada. Baba koşuyor baba. Baba koşuyor bak baba bak nesi koşuyor. Bak bak gördünüz mü arkadaşlar? Şunu hemen alalım. Şunu aç. Buraya atalım arkadaşlar, ses yapalım. Şurada bir yerde bir yer daha vardı bakın. Şu garajdan bir şey bulmamız gerekiyor herhalde. O garajı boşuna açmamış olmalıyız. Yani burada bir şey çık. Oğlum oradan koşuyor. Buraya buraya gelmesin. Buraya da geliyor arkadaşlar bu arada. Birkaç kez beni burada yakaladı. Garajın içine bile giriyor. Ana buradaymış lan. Levyeye bak. Hemen önümde çıktı. Hammer. Bununla mı kıracağız? Oğlum balyoz lan bu. Balyozla mı kıracağız arkadaşlar biz? Şu yukarıdan bir bakayım arkadaşlar. Ben yukarıda... O yok lan, yukarıda analiz edemem. Şuradan bakmam lazım arkadaşlar. Şuradan bakalım arkadaşlar. Allah'tan arkadaşlar şeyler yani öbür bulduğum anahtarlar önceden buldum ya, başta bulduğum anahtarlar hep aynı yerde çıkıyor. Allah'tan ondan sıkıntı çekmedik. Başka yerlerde çıkmıyor yani, haberiniz olsun. Hep aynı yerlerde çıkıyor. Yani oyunu beğendim mi desem üç yıldız veririm bu oyuna. Yani üç yıldız bile etmez belki. Çünkü çok kötü. Hassasiyeti kötü. Canavar bizden hızlı koşuyor. Bir fake fake atarız derken atamıyoruz yani. Çok hızlı koşuyor. Gitti arkadaşlar. Buradan gidince o kapının oradan aslında bug gibi kapının içinden geçerken biz onu görebiliyoruz. Çok saçma. Anahtar burada arkadaşlar. Şu hammer'ın şuradan gidelim. Ne oluyor abi? Aç lan şu kapıyı. Kaçtık mı? Abi bitti. Bu kadar mı la? Oğlum bu kadar az süren oyunda ben bir saat uğraştım yemin ediyorum ya. Buymuş arkadaşlar. The End yazıyor. Tipi hareketlere bir bak. Ne oldu lan adi şerefsiz? Senin ağzın yüzünü kırarım. Kimmiş cellat gördün sen. Görüyorum arkadaşlar, oyunu böyle bitirdik. The End yazıyor. Evet arkadaşlar, The Executioner Horror Game oyunumuz böyleydi. Böyle değişik korku oyunlarının videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel korku oyunları, çok güzel şeyler bulacağım arkadaşlar. Sizin yorumlarda önerdikleriniz de var. Onların da videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çok güzel korku oyunları gelecek. Bu oyunu pek beğenmedim arkadaşlar. Bayağı hassasiyeti, bayağı bug'lı maglı değişik bir korku oyunuydu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yani zaten kolay bitirildiği için bir sıkıntı yok. Yani, yani kolay bitiriliyormuş ama ben video dışında otuz dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar. Yakalıyor, duvarın içinden yakalıyor. Saklanıyorum. O saklanma yerleri var ya arkadaşlar, hiçbir işe yaramıyor. Saklanıyorsun, saklanarken seni yakalıyor. Altta da değişik bir şarkı çalıyor arkadaşlar. Telifli mi değil mi ne olduğu belli değil. Oyun zaten güven vermediği için arkadan sesi kapattım ben. Bakın altta yazı geçiyor. Bunlar şarkı. Siz kendiniz de oynarsanız bulursanız bu oyunu Korkunç Cellat'ın evi mi öyle bir şey arkadaşlar. Zaten The Executioner yazarsanız çıkar herhalde. Yani böyle değişik bir korku oyunu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar böyle değişik korku oyunlarının videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.